Merhaba. Bugün karşınızda e, RovyVon'un Angel Eyes serisinin karşılaştırması için çıktım. E, Angel Eyes serisi E serisi, E kod adlarıyla gidiyor. Angel Eyes serisinde ilginç fenerler var. Bütün seriyi en azından elimizdeki olanlara kısa bir karşılaştırma beraberce yapalım istiyorum. Birinci ürün elimde Angel Eyes E bir. Bu Angel Eyes serisinin giriş sınıfı feneri. Giriş, giriş sınıfı olmasının nedeni özelliklerinden, ışık gücünden vesaireden kaynaklı değil, malzemesinden kaynaklı. Ee, diğer Angel Eye'lardan, E'lerden farklı olarak bunun malzemesi polikarbon. Yani hafif bir malzeme, daha basit bir malzeme, daha ucuz ama kesinlikle kalitesiz durmuyor. Bununla ilgili bir inceleme videosunu Kürşat Bey yakın zamanda yaptı. Uzman Kürşat adıyla YouTube'da bulabilirsiniz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok detaylı, güzel bir incelemeydi. İnanın ben inceleme yapsam kendi ürünümüze bu kadar güzel inceleyemezdim. Angel Eyes'ların ortak özelliklerinden bahsederek başlayayım size. Angel Eye'ların bu küçük olan anahtarlık E D C her gün yanınızda taşıyabileceğiniz küçük modellerinde hepsinde çift led var. Üzerlerinde çift açma kapama anahtarı var ve bunlarda çiftli pil sistemi var. Buradan açtığınız zaman içine bir adet üç A yani ince kalem pil, kumanda pili dediğimiz pilden de alabiliyor. Aynı zamanda içinde üç yüz miliamper kendi lipo bataryası var. Type-C ile şarj oluyor. beş volt dört yüz elli miliamper, yani oldukça hızlı, bir saatin altında şarj olacağını düşünüyoruz. Angel Eyes'ların E bir serilerinin hepsi bir klipsle ve bu şekilde anahtarlık halkası takmak için bir yerle geliyor. Kutuları E serilerinin küçük olanlarının bu şekilde. Üzerinde yine RovyVon logosu ve RovyVon markası yazılı. Angel Eye serisinde bu küçük olanların gücü e, turboda yedi yüz lümen. Onun haricinde diğer modlarda lümenleri değişiyor. Yine iki açma kapama anahtarı var. E, bir modelde E sekizde farklı çalışacak ama E bir ve E üç Plus'ta aynı şekilde çalışıyor. Öndeki anahtara bir kez bastığınız zaman Moonlight modu çok düşük bir aydınlatma yapıyor. Şu an stüdyo ışıklarının gücünden dolayı göremiyorsunuz. Bu mod karanlıkta bir şeyleri bulmanız vesaire için gayet yeterli bir mod. Ki araştırmalar gösteriyor ki fener kullananların güçlü işte E D C feneri ya da taktik fener kullananların çoğu fenerlerini çoğunlukla en düşük güçte kullanırlarmış. Düğmeye iki kere bastığınız zaman normal güç modları başlıyor. Bunda güç modlarımızda maksimum yedi yüz lümen olmak üzere üç mod var. Detaylı incelemesini dediğim gibi Kürşat Bey'in çektiği inceleme çok güzeldi. Oradan inceleyebilirsiniz.
Yine basılı tutarak kapatıyoruz. Arkadaki anlık yakma butonu ki bu şekilde anahtarlıkta ya da işte klipsiyle cebimizde taşıdığımız bir fenerde güzel bir özellik olacaktır. Basılı tuttuğunuz zaman maksimum güçte yanıyor. Çift pil olmasının nedeni ise ister iki pilin arasında geçiş yapmak suretiyle, ki bu durumda bir buçuk voltluk kullanat pile geçtiğiniz zaman maksimum yüz lümen civarı elde edeceksinizdir. Ya da kendi içindeki lipo bataryası bittiği zaman kendiliğinden otomatik olarak içindeki ince kalem pile geçiş yaparaktan işte şarj etmeyle vesaireyle bir acil durumda ya da şarj edemeyeceğiniz durumlarda uğraşmamak için. Angel Eyes E bir bu şekilde. Diğerlerini biraz daha hızlı geçmem gerekecek. Angel Eyes E üç Plus, <laughs> uzak doğulular biliyorsunuz Plus, Pro, Max bu şekilde şeyleri kullanmayı çok severler. Bu da Plus. Plus demesinin nedeni bataryasını üç yüz miliamper yerine üç yüz otuz miliamper saat yapmış. otuz miliamper saat bize ne kazandırır? İnanın bilmiyorum. Çok büyük fark etmeyecektir. Ama asıl olay burada alüminyum bir gövdesi var. Bu alüminyum gövdede normal alüminyum anodizasyondan farklı olarak mikro ark anodizasyonu yapmışlar. Yani bence kendileri de bilmiyor mikro ark anodizasyonu ne olduğunu ama yüzeyi harika derecede pürüzsüz. Üzerinde de bunun rengi e, kum rengi diyebilirim size. Gri, kum rengi gibi. E, Desert Tan diye geçiyor. Taktik bir terim tabii ki de kum rengi. Özellikler aynı, güç aynı, sistem aynı. Yandaki bu mandalı açaraktan kafasını çeviriyoruz. Ve içine bir adet üç A ince kalem pil, kumanda pil dediğimiz pili koyuyoruz. Her şey aynı ama malzeme farklı. Malzeme kalitesi demek istemiyorum. Bir sonraki videolarımda malzemeler üzerine bir sohbet etmeyi planlıyorum. Eğer ilginizi çekerse sadece çakı bıçak fener malzemeleri olarak değil, günlük hayatımızda hoşumuza giden malzemeler, materyaller üzerine bir sohbet yapmayı istiyorum. Yani bana sorarsanız polikarbon da çok kaliteli bir malzeme. Hafif olduğu için kimi onu tercih edebilir, kimi daha farklı metal hissi olsun diye E üç Plus'ı tercih edebilir. Angel Eyes E sekizde durum biraz değişiyor. Yine aynı seriymiş gibi aynı rakamlarla aynı E harfiyle gitse de e, fener aynı kasada olsa da farklılaşıyor. Bu sefer öndeki iki adet ledimiz, bu tarafta özellikler aynı, bu kafada özellikler aynı. Bir de yan ledleri var. Bu yan ledler birinci kademesinde size göstereyim hemen. O kilitli mesela. Şu an kilidini açalım.
Hı hı. Açtık. Yan ledlerinde sıcak beyaz ışık var. İki kademe. Şu şekilde. Bunu mesela bir yüzeye bu şekilde koyaraktan sabit ışık olarak, okuma ışığı olarak ya da çalışma ışığı olarak kullanabiliriz. Bunda ikinci açma kapama anahtarı düğmesi. Bu arada bunlar paslanmaz çelikten yapılmış düğmeler, anahtarlar. Ee, anlık yakma yerine bir basışta beyaz ışığını yakıyor. Hafif basılı tutarak söndürüyor. İki basışta kırmızısını yakıyor. Kırmızının modları var. Bu sinyal modu. S O S modu. Burada Morse alfabesiyle S O S demeye çalışıyor. Daha önceki videolarımda da dediğim üzere kim anlayacaksa. Kırmızı aydınlatma. Bu karanlıkta gözünüzü almasın diye tercih edebileceğiniz bir aydınlatmadır. Karanlıkta yapılan aktivitelerde. Üç basışta ise U V ışığı yanıyor. RovyVon'un başka fenerlerinde de U V var. İşte para bakmak için kullanılabilir. Farklı nedenlerde kullanılabilir. U V ışığın wattajı düşük olsa da gözünüze direkt tutmamayı, yakından tutmamayı tavsiye ediyorum. E sekiz şeffaf polikarbon gövdede ve ikinci bir L E D modülü daha var ve orada da üç L E D içeriyor. Şeffaf olduğu için kullanat ince kalem pil koyduğumuz haznesini rahatlıkla görebilirsiniz. Bu arada kullanat ince kalem pil, üç A kalem pil diyorum ama orada isterseniz şarjlı nikel metal hidrit ya da nikel kadmiyum pil kullanabilirsiniz. Onlar bir nokta iki volttur. Daha da güçlü, düşük bir güç elde edersiniz. İsterseniz eğer bulabilirseniz üç nokta yedi voltluk ince kalem pil kasasındaki üç nokta yedi voltluk lipo pili de kullanabilirsiniz. Kendisi hangi voltaj olduğunu hissedip kendisi ayarlıyor. Şu an elimde diğerlerinden farklı görünen köşeli olmayan standart bir kalem fener var. Bu da H üç. H üç hibrit anlamındaki H üç olarak kullanılmış. Zaten bu Angel Eye'lara da e, ilham veren açıkçası bu fener. Bu bildiğimiz standart bir kalem fener. Bunun maksimum gücü e, beş yüz lümen. E, bunun ucunda e, Cree L E D kullanılmış. Diğer bütün RovyVon ürünlerinde S S D L E D kullanılıyor. Biri daha iyi ya da öbürü daha kötü diyemem. Tamamen tercih meselesi ama artık S S D kullanıyorlar nedense. Cree çok fazla görmüyorum ben. Bunda iki açma kapama anahtarı var. Biri önde, diğeri arkada taktik switch şeklinde yapılmış. Yine paslanmaz çelikten. Bu da aynı şekilde iki basışla yanıyor. Modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Maksimum beş yüz lümen. Yine basılı tuttuğumuzda kapatılıyor. üç kere bastığımızda da flash modları yanıyor. Bunu anlatma nedenim Angel Eye serisinden olmasa da bunun içine de iki tane ince kalem pil koyabiliyorsunuz.
İki ince kalem pil ile yine, pardon, tek ince kalem pil. İki ince kalem pilli olan modeli biraz sonra geçeceğiz. Tek ince kalem pille yine bir yedek bataryanız ya da lipo bataryanın yerine, hani niye kullanmak isteyeceğiz onu da bilmiyorum ama ince kalem pili, bir buçuk voltluk pili ya da diğer hangi pilleri tercih ediyorsak kullanabiliyoruz. Bu da H üç. Yani E serisine ilham veren model bu. Onun için bunu aradan göstermek istedim. E otuz. E otuz böyle daha büyük bir kutuda geliyor. Çünkü büyük, yassı form faktörlü diye adlandırdığım, e, yabancıların işte flat E D C flashlight dediği, benim yassı form faktörlü diye adlandırdığım fener serileri E otuzla birlikte başlıyor. E otuz, e, çok hoş bir görünüme sahip. Metal, tamamen alüminyumdan yapılma. Önünde yine iki adet L E D'i mevcut. Ee, yanında bunun, e, iki adet ince kalem pili koyduğumuz yer bu şekilde ilginç bir mandalla açılıyor. Yani buna leç desem olmaz, mandal desem olmaz, kapı kilidi desem olmaz ama gerçekten hoş bir hissiyatı var. Sanki böyle ondaki taktik havayı daha da canlı tutuyor. Bunda iki adet ince kalem pil koyuyorsunuz. Böylelikle kalem pil modundayken, ince kalem pil modundayken daha yüksek güç elde edebilirsiniz. Bunun maksimum gücü, e, bin lümen. Yine aynı şekilde kendi içinde bataryası var. beş volt bir amperle şarj edilebiliyor. Arkada, e, biraz sonra göstereceğim diğer büyük Angel Eye'larda olduğu gibi çift düğme var. Birinci düğme günlük kullandığınız düğme. Tek basışta yine Moonlight ay ışığı modunu açar. İki basışta güç modlarının arasında gezebilirsiniz. Güç modlarının arasında geçerken sanırım L E D sürücüsünden kaynaklı ama ben bunu hoş bir özellik olarak gördüm. En yüksekten geçerken bir küçük böyle parlama yapıyor, flash diyeyim size. Böylelikle bitti gibi gösteriyor. Daha aşağıda bulunan bu butonda Angel Eye, E doksanı incelemiştik. Bu videoda tekrar ondan bahsetmeyeceğim. Basılı tuttuğunuz zaman, yarım bastığınız zaman en yüksek güçte, tam basılı tuttuğunuz zaman da flash modunda çalışıyor. Ve az önce gösterdiğim küçük Angel Eye'lar gibi bataryası bittiğinde ya da siz istediğiniz zaman, e, kalem pile geçebiliyorsunuz şarj imkanı bulamadığınız yerde. Bütün RovyVon ürünleri gibi bu da U S B Type-C ile şarj oluyor. Aslında U S B Type-C kutulardan çıkıyor ama Kürşat Bey'in incelediğinde Type-C kablo çıkmamış. Ona üzüldüm açıkçası. Öyle bir durumla karşılaşırsanız benimle irtibata geçebilirsiniz. Bir eksik parça falan göndermeden önce kontrol etmeye elimden geldiğince çabalıyorum. E otuzdan sonra E otuz Pro var. Daha önce de söylediğim gibi Çinliler Pro'ydu, Plus'tı, Max'tı böyle şeyleri çok sever. Bu da daha evvel incelemesini yaptığımız E doksan'la aynı.
Bütün özellikleri aynı. Önde çift led var. Yaklaşma sensörü var. Bir yere yaklaştığı zaman maksimum güçteyken gücünü kısıyor. Ee, önde az önce E sekizde bahsettiğimiz üzere yine üçlü led modülü var. Bunda açma kapama anahtarı yanda. Tek basışta işte sıcak beyaz ışığı yanıyor iki güç olarak. Çift basışta kırmızının modları açılıyor. Kısa basışlarda modların arasında geziyoruz. Basılı tuttuğumuzda kapanıyor. Üç basışta da U V açılıyor. Yani RovyVon fenerlerinde biraz fazla özellik yüklendiği üzere aslında bu Fenix'te de Nitecore'da da var. Maalesef fener kullananlar, fener sevenler olarak hepsinin bütün modlarını, bu programlamalarını ezberlemek gerekiyor. Hele e, henüz daha incelemeye e, alamadığım bir Ledlenser'ım var. E, yani kılavuzuna bakmadan ben dahi kullanamadım ki uzun zamandır fenerlere meraklıyım ve aklımda tutmaya çalışırım. Ama e, Rovyvon'larda genel anlamda hemen hemen hepsinde çift basış modları açıyor. Modların arasında normal tıklamayla geziyoruz. Basılı tutarak kapatıyoruz. Ama mesela E otuz Pro gibi ya da E doksan, biraz sonra yine de göstereceğim. E doksan gibi üç düğmesi olan fenerlerde biraz ezberde tutmak gerekiyor. Yanından bir kullanma talimatı çıkıyor. Oldukça kısa, öz. Tabii ki de Çince'den İngilizceye mealen biraz karışık gelebilir. Ama ben de dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışıyorum. E otuz Pro E doksandan farklı bir klips içeriyor. Geniş bir klipsi var. Takılıp çıkarılabilen. Bir de rengi yine çöl kumu renginde, aslında hoş bir rengi var. Bu tercih meselesi. E doksan E otuz Pro'dan daha hoş bir kutuda geliyor. Daha böyle kullanılmaya devam edecek. Bununla ilgili inceleme videom var. Tekrar bahsedip videoyu uzatmayayım. E doksanda E otuz Pro ile teknik özellikler olarak aynı, üç bin beş yüz lümen maksimum. Turbo gücünde üç bin beş yüz lümen. E serisi Angel Eye'lar bu kadar. A serisi Aurora'ları birlikte işlemiştik. Geriye bir tek son olarak S L kalıyor. Bunlar da e, Security Light, güvenlik ışığı olarak geçiyor. Elimde S L, S L kırk iki modeli var. İnanın bayağı karmaşık ve bayağı özellik yüklü bir fener. Bayağı da güçlü bir fener ama gördüğünüz üzere şekil olarak, form faktörü olarak çok farklı. Buna ayrı bir inceleme yapmayı düşünüyorum. Benim de çok incelemeye vaktim olmadı. Tam olarak kullanımına, özelliklerine vakıf olduktan sonra sizlerle paylaşacağım S L kırk ikiyi. Böylelikle RovyVon ürünlerinin hepsini incelemiş olacağız. Gelecek videolarda ilginç bir konuyu YouTube yayınlarında da paylaştım sizinle.
İtalyan çakılarını işlemeyi düşünüyorum. Tabii ki de Amerikan çakıları var, Alman çakıları var. Çin markası olan, gerçek kaliteli Çin markası, Çin firması olan çakılar var. Dandik Çin mallarından bahsetmiyoruz. Onu da videoda açıklayacağım size. Bir de bakalım İtalyanlar nasıl çakı ve bıçak yapmışlar. Anlaşılan o ki bu arkadaşlar bayağı başarılı. Bununla ilgili de bir video kısa sürede inşallah sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sonrasında da malzemeler, materyaller üzerine bir sohbet beraberce gerçekleştiririz. Ee, yine sıkılmadan e, izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma ve online satış sisteme gösterdiğiniz ilgiden dolayı ayrıca çok teşekkür ederim. Her zaman dediğim gibi yaşamakta olduğunuz ve yaşayacağınız tüm zorluklarda sizlere kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.